Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size el sanatları atölyemizde bir pano çalışması yapacağız. Öncelikle zeminimizi siyah rengine boyuyoruz. İki kat olmak üzere siyaha boyarsanız iyi olur. Daha sonra mavi, yeşil ve sarıyı panomuzun tam orta kısmına gelecek şekilde azar azar koyuyoruz. Kulak çubuğu, diş fırçası ve kredi kartına benzer bir kartla çalışmamıza başlıyoruz. 5 tane kulak çubuğunun ortasını bantlayarak bir resim aracı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz kulak çubuklarıyla ağaçlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Kulak çubuklarını küçük küçük vuruşlarla boyamızı dağıtıyoruz. Burada biz ağaç görüntüsü vermek istedik. Siz de daha farklı ağaç çalışmaları yapabilirsiniz. Daha sonra ikinci aracımız diş fırçasına geçiyoruz. Diş fırçamızda kalan boyaları altına bir ışık süzmesi gelecek şekilde aşağı doğru çekiyoruz. Burada yakalamak istediğimiz görüntü ağaçların yansıması göle vurmuş.
Bazı boyalar çok sulu olduğu için fazlalıklar olabilir. Onları selpakla alabilirsiniz. Daha sonra bir fırça yardımıyla ağacımızı ve dallarımızı oluşturmaya başlıyoruz. Ağaçlarımızı yaptıktan sonra dalların ve ağacın birbirine kaynaşması için yine vuruşlarımıza devam ediyoruz. Kredi kartına benzer bir karta beyaz boyayı sürerek ya da krem de olabilir, kar birikintisi yapmaya çalışacağız ve bu kar birikintisi göle de yansımış olacak.
Ağaç köklerine gelen yerdeki yapaylığı yine vuruşlarla birbirine kaynaştırabiliriz. Şimdi onu yapalım. Bu sefer tek bir kulak çubuğu alıyoruz ve beyaz boyaya batırarak kar yağdırmaya başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, panomuzun boyama aşaması bitti. Şimdi panomuzu duvara asmak için arkasına halatla silikon yapıştıracağız. Bu işlem de bittikten sonra artık panomuz kullanılmaya hazır bir hale gelmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. İyi günlerde kullanın.